Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma, son dakika haberlerinden çok kısa sürede haberdar olmak için, bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmanızı ve bize destek olmak için beğenmenizi rica ediyoruz. Değerli destekleriniz için teşekkürler. İşçi üç maaş alacak. Çalışanını koruyana üç maaş devletten. İşçiye üç maaş devletten verilecek. Koronavirüs nedeniyle tatil olan işyerlerinde, işverene destek olarak üç maaş devlet ödeyecek. İşçiye üç maaş verilecek, çalışanın sağlığı korunacak. Koronavirüsten ötürü kimi işletmeler kapanır ya da tatil olurken, kimisi de çalışmaya devam ediyor. İşçilerin sağlığının korunması için devlet, işyerlerinin tatil olmasını öneriyor. Ancak bu durumda da üretime ara verildiği için ekonomik kaygılar öne çıkmaktadır. İşte bu sorunları çözmek için devletten yeni bir teşvik geldi. Çalışanının sağlığını korumak için işyerini tatil eden işverene ve işçisine destek verilecektir. Bu destek kısa çalışma ödeneğinden karşılanacaktır. İşyerini tatil eden, ancak işçi çıkarmayan işverenlere destek olarak işçilerin üç aylık maaşının yüzde altmışı devlet tarafından ödenecektir. Kısa çalışma ödeneği şartları esnetilecek. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanmak için son üç yıllık süreçte en az altı yüz gün prim ödemek gerekiyor. İşte bu şart çalışanlara ağır geliyor ve bu ödenekten sınırlı sayıda kişi yararlanabiliyor. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, içinde bulunduğumuz şu zor günlerde ödenekten daha fazla kişinin yararlanması için şartları esneteceklerini açıkladı. altı yüz gün şartı düşürülecektir. Telafi süresi dört aya çıkarılacak. Koronavirüs nedeniyle işyerini bir ay kapatan işyeri, bu bir ayın yerine dört ay telafi çalışması yapabilecektir. Yani tedbirler kalktığı zaman dört ay boyunca işçilere fazla mesai yaptırılabilecek ve şu anda yaşanan üretim kaybı telafi edilebilecektir. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.